Sıla, bu yaşananlar için gerçekten çok üzgünüm. Meltem adına da ona böyle bir fırsatı verdiğim için kendi adıma da senden özür dilerim.
Estağfurullah Tarık Bey, özür ne demek? Yani en başından belli değil miydi zaten bu işlerin böyle olacağı?
Ne demek istiyorsun sen?
Yani aslında en az sizin kadar ben de suçluyum. Eğer benim Meltem Hanım'dan haberim olsa, formaliteden bile olsa asla evlenmezdim ben sizinle.
Sıla.
En başından yardım için bile olsa sizin bu teklifinizi kabul etmeyecektim. Kaderimdir deyip razı gelmem gerekiyordu. O zaman işler bu hale gelmeyecekti.
Hayır Sıla. Ne sen ne de ben yanlış olan hiçbir şey yapmadık, tamam mı? Benim yüzümden okuyamayacaktın sen. Ben de sana yardım ettim işte, hepsi bu. Sen de kendini kurtarmak için kabul ettin teklifimi. Bunda yanlış bir şey yok ki. Bu yüzden kimsenin sana kendini kötü hissettirmesine izin verme. Anlaştık mı?
Ama hissediyorum. Ne yapabilirim?
Tamam. Madem öyle. Hay Allah. Arabada unuttum galiba. Bekle sen, geliyorum şimdi. Bunu senin için aldım. Bakalım hatırlayacak mısın? Açsana. Beğendin mi? Sıla?
Ne oldu Sıla? Kötü bir şey mi yaptım ben şimdi?
Yapamam. Daha fazla devam etmeye gücüm yok benim. Y- yanlış bu, çok yanlış.
Anlamadım. Ne demek istiyorsun? Nedir yanlış olan?
Bütün bu olanlar, hepsi. Siz, ben, bu aramızdaki formalite evlilik. Farkında değil misiniz? Sizin de, sizin sevdikleriniz de hayatın da fazlalığım ben. Bunu daha fazla devam ettirmeye gücüm yok artık. Ne olur anlayın beni. Buna bir an önce bir son vermemiz gerek. Boşanalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.